Hani insan ölür kalır eseri misali eser bu. Biz buraya 1100 sayfalık bir rapordan çıkarak geldik. Yani benim adıma düzenlenen bir soruşturma raporuyla yani. Ağır cezada yargılanmamızın planlandığı, müfettişlerin yetkisinde olmadığı halde savcılığa direkt suç duyurusunda bulunduğu bir raporla buraya geldik. O rapordan 6 mahkeme kararıyla çıktık. Yani biz öldük, cenazemizi izledik ve geri dirildik.
Daha gençsiniz hocam.
Hiçbir şekilde şey olarak söylüyorum bunu.
Olur da hizmete devam edeceksiniz.
Bu yok yok. Bunun ne anlama geldiğini arkadaşlar anladı çok güzel. O manada.
Anladım ama yani güzel. Sonuçta şu anda yine Tekirdağ'da hizmete devam edeceksiniz.
Evet. Allah'tan bir gün istemiştim. Bugün 38 gün. Hani bir günlüğüne yani bunun duasını yaptım yani bir gün. Çünkü insan onuru, şerefi, haysiyeti, karakteri için yaşar. Bir onur, şeref, haysiyet ve karakter mücadelesi verdim. Koltukların geçici olduğunu en iyi ben biliyorum. Ben çok değişiklik gördüm bu manada. Yani devletimizin takdiri konusunda hiçbir şekilde olumsuz yorum hayatta yapmam. Veren devlet de çok iyidir, alan devlet de çok iyidir. Bugün 5 Kasım'dan daha mutluyum. 5 Kasım'da göreve başlamıştım. Bugün ayrılıyorum. O günden daha mutluyum. Yani o gün dudaklarım patlamıştı. Bugün daha iyiyim. Herkese hakkımı helal ettiğimi ilan ettim. Bunda hiç şüphem yok. Kimseye kırgın değilim. Ancak raporda yalan ifade veren, iftira atan hiç kimseye hakkımı helal etmem mümkün değildir. Hiçbir şekilde. Net söylüyorum yani. Bu manada yeni müdürümüze en üst düzeyde yeniden başarılar dileyerek kendisine görevimi hayırlısıyla devrediyorum.
Çok teşekkür ederiz.